Kılıçdaroğlu köşk seçimleri sıradan bir seçim değil dedi. Bir kez daha tıpış tıpış oyunu kullanacaksın ifadelerini kullandı. Bu ifadeler nedeniyle kendisine diktatör diyen Başbakan Erdoğan'a da yanıt verdi.
Kimse kusura bakmasın. Adam gibi tıpış tıpış gideceksin, oyunu kullanacaksın dedim.
Sözlerini yineledi ve o sözlerden dolayı kendisine diktatör diyen Başbakan Erdoğan'a yanıt verdi.
Ben söylüyorum. Çünkü ben de tıpış tıpış gidip oyumu kullanacağım. Senin diktatör olduğunu ben söylemiyorum sadece. Bütün dünya söylüyor.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerine değindi. Bu seçim demokrasinin, parlamenter sistemin oylandığı seçimdir dedi. Ardından da kendisinin en üst limitte bağışta bulunduğu İhsanoğlu'nun rakiplerine yönelik sembolik jestini hatırlattı.
Parayı iade ediyor değerli arkadaşlarım. Kibire bakın siz, kibire. Kibirlenme padişahım, senden büyük Allah var.
Sözü Erdoğan'a getirdi. Neden oy verilmemesi gerektiğini anlattı.
Polis destan yazıyor diyen adama hala gidip oy verecek misin, vermeyecek misin? Hayır, biz bir kişinin gelip başımızda olmasını, kızdığı zaman da tepemize sopayla vurmasını istiyorsanız onun da yeri bellidir.
Devletin zirvesinde kavga olmamalı derken geçmişi Ahmet Necdet Sezer dönemini hatırlattı.
Geçmişte bir kavga yaşandı, onun faturasını hep beraber çektik. Devletin sigortasını attırmak için oraya çıkılmaz. Devletin sigortası olmak için oraya çıkılır.
Başbakan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı'nın da kaseti var sözlerini hatırlatarak Abdullah Gül'e seslendi.
Bu şantaj kaseti nedir? Sayın Abdullah Gül'den yanıt bekliyorum. Acaba bu kaset birilerinin elinde olduğu için mi tamamen sesini kesti? O makamda oturan birisi şantajla korkutulamaz.
Ve dört eski bakanla ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilen fezlekeler.
Fezlekeleri fellik fellik gizliyorlar. Komisyon kurmak için uzun uzun beklediler. Şimdi bir numara çektiler. İstersen dünyanın öbür ucuna gönder. O fezlekeleri biz burada oturacağız, adam gibi bakacağız.